Herkese merhaba arkadaşlar. Aydın Didim Akbük'teyiz. Sizlere bugün iki tane satılık tam müstakil villa arsası tanıtmaya geldim. Hemen üzerinde bulunduğum arsa beş yüz yirmi iki metrekare, yan köşe parsel arsamızda altı yüz elli üç metrekare. altı yüz elli üç metrekarenin fiyatı on bir milyon altı yüz, beş yüz yirmi iki metrekarenin fiyatı da sekiz milyon yedi yüz elli bin lira. İkisi de tam müstakil villa arsası, on beş otuz imarlı, yani zeminde metre yüz metrekarede on beş metrekare kullanım alanımız var. beş yüz yirmi iki metrekare üzerinden konuşursak fiyatı biraz daha cazip, onu size anlatayım. yetmiş sekiz metrekare taban oturum var. Üst katlara çıktılarıyla yaklaşık olarak da yani yüz yüz elli beş metrekare kullanım alanlı çok güzel harika bir ev yapabileceğiniz kapanmaz sonsuz bir deniz manzaralı, hatta ada manzaralı Akbük'te e, malikane keyfinde bir villa arkadaşlar. Burada şu an baktığımızda e, kenar uzunlukları da on beşe otuz bir metre aşağı doğru bir metre şey var. O da çok güzel bir kenar uzunlukları var arkadaşlar. Köşe konumda da altı yüz elli üç metrekare. Oraya baktığımızda da eğer iki tanesini bir almak isterseniz devasa bir, yani bir dönüm yüz yetmiş beş metrekare bir arsa olmuş oluyor ve Akbük'te en görkemli evlerden bir tanesi olabilir arkadaşlar. Şu an baktığımda buradan, şu an toprak zemininden bile muhteşem bir deniz manzarası var. Adayı buradan böyle balkonumda gibi hissediyorum arkadaşlar. Buradaki civardaki evlerin en dip başlangıç fiyatları, yani müstakil olarak hemen aşağıda sizlere kısa zaman önce tanıtmıştık. Fiyat yirmi beş milyon. yirmi beş ile otuz beş milyonun arası istenilen portföyler var arkadaşlar. Tabii ki on üçe on beşe eski evler de var ama metrekaresi bazı aldığımızda beş yüz civarında aldığımızda fiyat emsalleri yirmi beş ile otuz beş milyon arası değişiyor. Eğer sizler burada e, güzel bir inşaat yaptığınızda yüzde elli kazança olmuş olacaksınız. Yani burada sekiz yedi yüz elli arsaya aldınız, sekiz milyona da e, inşaat yapsanız on altı milyona beş yüz yirmi iki metrekare arsa içerisinde triplex bir villa yapabilirsiniz. Çünkü bu mevki kot aldığı için üç katlı yapabiliyorsunuz. Normalde imarı on beş otuz iki katlı ama arsa kot aldığı için üç katlı yapabiliyorsunuz. Nasıl bir proje yaparız derseniz arkadaşlar. Şimdi burada bir yolumuz var. Arsamız siteye kadar dayanıyor. Ee, güzel bir aşağıda en aşağı katta havuz, bir e, mutfak, bir salon, üst katta salon, mutfak, W C, üst katları üç oda ve yukarıdaki güzel bir şunun gibi teras alanı yaptığınızda manzara keyfini artık sizler hayal edin. Adanın buradan çok güzel bir görselliği var. Akbük'ün şehir merkezini görebiliyorsunuz. Çukur mevkini, Ege Yıldızı'na kadar Didim'e hakim. Yani Kapris, Maxeria otellere kadar her yeri görebildiğiniz çok güzel bir arsa arkadaşlar. Yatırıma açık, aldınız hemen bir proje yapma şartınız, koşulunuz yok. E, ileriye yatırıma doğru da bırakabilirsiniz. Aldınız diyelim iki yıl içerisinde su basmanını atıp beş yılda da projenizi tamamladığınız zaman çok güzel bir ev yapmış olursunuz arkadaşlar. Buradan aşağıya indiğinizde denize beş yüz metre.
Hemen aşağıda ana cadde üzerinden e, otobüs duraklarımız var. Kurumsal marketler var. Perşembe günleri kurulan semt pazarımız var. Zaten adanın bu tarafı Fevzi Paşa, bu tarafı da Akbük olmuş oluyor arkadaşlar. Orada bir tane kemerimiz var zaten. Fevzi Paşa ile sınır komşuyuz arkadaşlar. Akbük'ün merkezine yakın, denize yürüyerek gidebileceğimiz ama ben manzara aşık arayayım, lebiderya bir e, ev istiyorum diyorsanız, aradığımı da bulamıyorum diyorsanız, hem de fiyat bütçem de dar diyorsanız kendi evinizi, arsanızı alıp kendi evinizi kendiniz yapmak hem ekonomi yönden hem de zevki yönden daha mantıklı arkadaşlar. Bir başta inşaat kalitesini kendiniz şey yapmış oluyorsunuz. Çok güzel bir, hiçbir şeyi çalmadan, çırpmadan dümdüz bir ev yapmış oluyorsunuz. Kendi zevkinize göre mutfağından, fayansından, kapına kadar, havuzunun e, seramiğine kadar her yerinizi kendiniz dizayn etmişsiniz ve çok da zevkli, çok da güzel bir aşama olmuş oluyor. Bu süreçlerde çok zor değil. Bizim kendi anlaşma olduğumuz inşaat mühendisi arkadaşlarımız, çevrelerimiz var. Anahtar teslimi proje yapıyorlar. Sadece sizler isteklerinizi söylüyorsunuz. Onlar da ona göre proje yapıyorlar arkadaşlar. Mevkimiz çok güzel. Bakın, ada manzarasının olması çok güzel. altı buçuk yedilerde böyle gün batımına doğru misafirler böyle o adayı ziyaret ediyor, yürüyüşler yapıyor. Buradan çok güzel bir görsel yapıyor. Akbük'ün tamamına hakimsiniz. Yani şurada bile yaklaşık olarak şu evlerin bile istenilen satılık rakamları on beş milyon civarında arkadaşlar. İster hemen al projene başla, istersen de yatırıma başla. Çok güzel bir konumdayız. Çok da fazla uğraşmayın. Biraz e, Eylül'e girdik ama yine sıcaklar biraz şey yapıyor. İki arsamız yan yana, altı yüz elli üç metrekare olan köşe konumda fiyatı on bir milyon altı yüz, beş yüz yirmi iki metrekare olanın fiyatı da sekiz milyon yedi yüz elli. İkisi de aynı imara kayıtlı. Hangisini tercih ederseniz, isterseniz de ikisini alın. Bizim için de daha iyi olur arkadaşlar. Biz tanıtımımızı yaptık. Başka bir çekimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.